Çileklerimizi bol suyla yıkıyoruz. 3 su bardağı kadar şeker koyuyoruz üstüne. Buzdolabında bir gün beklettikten sonra ocağımıza alıyoruz çileklerimizi. Görmüş olduğunuz gibi üzerindeki şeker erimiş.
1,5 su bardağı su ilave ediyoruz.
Bir çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Görmüş olduğu gibi çilek kıvamını aldı. Jel kıvamını istediğim için biraz daha beklettim. Rengi gerçekten çok güzel. Ve şunu da belirtmek gerekir. Gerçekten şu an mutfak çok güzel kokuyor çilekten dolayı. Tabii çilek kokusunu seven kişiler için bu geçerli. Taşmasını istemiyorsanız arkadaşlar, çilekleri ocağa koyduktan sonra kaynamaya başladığında orta derece ateşe getirmemiz gerekiyor. Yok benim fazla vaktim yok, başında bekleyeyim dersen de o zaman harlı ateşte bir şekilde pişirebilirsiniz. Arkadaşlar limon tuzunu ekledikten ortalama bir 5 dakika sonra kapatmaya başladım. Kıvamını beğendim. Ben bu şekilde yaptım. Denemek isteyenler tam ölçü tutuyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle emin olabilirsiniz. Çünkü ben çok araştırma yaptım. Birçok videolardan da baktım. Şimdi dolduruyoruz. Kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten çileklerimiz gayet güzel yumuşamış. Rengi gayet güzel. Bunu soğumaya bırakıyoruz. Reçelimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi rengi, kıvamı çok güzel. Şimdiden afiyet olsun deneyecek olanlara.